Herkese merhaba, ben Atohan. Bugün sizlere değişik bir konudan bahsedeceğim. Bir izleyicimin oyun hayatımı nasıl mahvettiğini, bir gecemin nasıl heba olduğundan bahsedeceğim. Geçtiğimiz günlerde Discord'dan YouTube'da yayın açacağıma dair bir duyuru attım. Ardından yayınıma başladım. Bu arada duyurulardan, sormak istediğiniz sorular, yeni insanlarla tanışmak, arkadaşlar bulmak istiyorsanız Discord sunucuma katılabilirsiniz. Açıklamada ve sabitlenen yorumlarda link mevcut. Yayınıma başladım. Bir arkadaşımız çok sıkılmış olacak ki XX Atohan XX Farm adında bir hesap açıyor. Ve bu hesapla krallığımızın birinci klanına gidip diyor ki ben Atohan'ın farm hesabıyım, ana hesabımı da buraya getireceğim, farm aktaracağım gibi bir cümle kurup ana klana giriyor. Ana klana girdikten sonra ikinci klanın kalesine saldırıyor. İkinci klanın kalesine saldırdıktan sonra bana gelen mesajlar: Atohan ne yapıyorsun? Kardeşim ne yapıyorsun? Dostum oyunu mu bırakıyorsun? Oyunu bırakıyorsan niye böyle bırakıyorsun? Rahat dur, niye böyle yapıyorsun falan filan gibi burada diyen çoğu komşu şeylerine, bilmiyorum o mu yaptı, devamını zaten anlatacağım size. Bayraklar yanmaya başlıyor. Sağa sola saldırıyorlar. Bilmiyorum bu klanı mı yanmış, başka klanı mı, ama bana söylenene göre bazı birkaç klanın da bayrağı yakılmış. Yani krallıkta şöyle bir durum oldu. Atohan fare. Atohan sağa solu yakmaya başladı. Atohan çıldırdı. Çünkü biz buraya grup olarak göç ettik. Krallıktaki çoğu oyuncu da bizim grup olarak geldiğimizi ve benim YouTube'la uğraştığımı da biliyorlar. Ek olarak da biz buraya grup olarak geldiğimiz zaman ufak tefek sürtüşmeler yaşandı. İşte birinci klandaki bazı R4'lerle, ikinci klanın R5'iyle R4'leriyle belli başlı tartışmalarımız oldu. Ama ardından konu tatlıya bağlandı ve bir şekilde kapattık konuyu. Şu anda da herhangi bir problem zaten yok. KVK'mıza başladık. Hatta bugün bu videoda KVK'ya neler yapacağım, ne şekilde gireceğim bundan da bahsedeceğim. Ardından ben yayını kapatıyorum. Sonra bana mesaj yağmuru, oyun içinden mesajlar, Discord'dan mesajlar. Atohan ne yapıyorsun? Atohan krallığın anasını ağlattın. Kardeşim sen iyi misin? Oyunu bırakıyorsan böyle bırakma. Manyak mısın? Oğlum sen nasıl YouTuber'sın? Gibi gibi mesajlar gelmeye başladı. Ya dedim ne oluyor? Bu trolü gören bazı arkadaşlarımız farklı hesaplarla işte Farm Atohan, Atohan Farm, Atohan Baba Farm bilmem ne gibi nickler alarak başka klanlara girmiş. Adam gitmiş albümüne benim profilimi koymuş. Şu kare olan profil var ya, böyle koyuyorsunuz. Kare olan profili koymuş. YouTube hesabımı koymuş. Ve insanlardan borç istemiş. Belli başlı miktarlarda işte belediye binası basacağım, borç yollar mısın? Ana hesabımda ışınlanma yok. Ben bu hesapla geleyim yanına, bana gönder. Bilmem ne 10M, 15M, 20M odundur bilmem nedir borç alınmış. Sözler verilmiş. Hatta seni de videoya koyacağım falan denilmiş. Hatta videoda profilini göstereceğim, senden bahsedeceğim, köyünü tanıtacağım. Yani ilginç ilginç sözler ve vaatler verilmiş ve bazı insanlar da maalesef buna inanmışlar. Ben tabii yayındayken de yaptım, söyledim. Arkadaşlar bu ben değilim, bu krallıkta herhangi bir farm hesabım yok, bilginiz olsun diye. Fakat o an aktif olmayan ve bilgisi olmayan bazı arkadaşlar maalesef ki bundan haberdar olmadıkları için bu arkadaşlara belli başlı miktarlarda odun gıda göndermişler ki bu odun gıdayı onlar ne yapacak onu da bilmiyorum. Daha sonra öğrendim ki Bazı arkadaşlarımız şu anda bulunmuş olduğumuz KVK'da rakip krallıklardaymış. Rakip krallıklardan gelip, bakın bunu yapan kişiler Türk bu arada. Hepsi rakip krallıklardan mı onu da bilmiyorum. Fakat bu yapılan trolü XX Atohan XX Farm trollünü gören rakip krallıktan da bazı Türk arkadaşlar ki anonim kalacakları için hiçbir şekilde onları bulamıyoruz. Veya ben bilmiyorum nasıl bulabilirim. Arkadaşlar krallığı işte dağıtmak, iç savaş çıkarmak, ne bileyim zarar vermek amaçlarıyla bunları yapmışlar. Yani ben bir gecemi bunu düzeltmek için uğraştım. Gitmişler ana klanıma, ana krallığıma 3122'ye gitmişler. Mesajlar göndermişler işte beni lütfen klana alın, farm aktaracağım, bilmem ne yapacağım ki ana krallıkta belli başlı kurallar var ve ben farm aktarmadığım için hiçbir zaman, yani farm aktaracağım zaman mesaj gönderdiğim için ya Atohan oyundan mesaj göndermişsin de bu mesaj senin mesajın değil diye mesajlarla uyarıldım ve hemen gereği yapıldı. Yani bu şekilde ilginç bir trole maruz kaldım. Tabi bunlar olacak ama ben ilk defa bu şekilde bir troll gördüm. Yani daha önceden farklı oyunlarda oynadım. Farklı yayınlar, farklı içerik üretimleri de yaptım ama böyle bir trole ilk defa maruz kaldım. O yüzden şaşırdım. Bunu sizle paylaşmak istedim. Şimdi gelelim birinci sezonumuz, yani ilk KVK'mız başladı gördüğünüz gibi. Şu anda onur kaydında kayda değer bir puanda değilim. Çünkü şu an Karuak var ve Karuak'ı bitirmek istiyorum. Yani çünkü buradan da güzel ödüller alacağız. 50 seviyede 7 tane kafa verecek mesela. Keza cevher de alacağız, hızlandırma da alacağız, kaynak da alacağız biraz. O yüzden şu an Karuak'a biraz odaklıyım. KVK'ya da nasıl giriyorum? KVK'ya arkadaşlar Sun Tzu Ethelflaed'le gireceğim muhtemelen. Alan savaşlarında kullanacağım veya Björn Sun Tzu da yapabilirim. Şu an net bir karar almadım. Fakat ekipmanlarıma ben çok güveniyorum. Çok da beğendim ekipmanlarımı. Gördüğünüz gibi 32 saldırı, 17.5 sağlık var. Savunma yok. Yani vurduğumu kıracağım, vurduğumu indireceğim. Olabildiğince skill atıp alan hasarı verip çok fazla hasar vermeyi düşünüyorum. Bu sefer de böyle oynayayım dedim. Bakalım neler olacak göreceğiz. Zaten bunun da yayınlarını, videolarını vesairelerini yapıyor olacağım. Ana hesabımın da KVK'sı yaklaşıyor. Onun da yine videoları, yayınları vesaireleri gelecektir. Bu aralar çok fazla video gelmiyor. Onun nedeni de arkadaşlar tahmin edebileceğiniz gibi savaş yoksa aksiyon da yok. Ne yapayım? Sun Tzu'nun verdiği gibi pilav tarifimi vereyim. O yüzden çok fazla video olmuyor. Yani bir atraksiyon, bir action olmadığı sürece video atmak istemiyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum. Ardından ikinci bir kıta olarak da Belisarius Baybars alacağım. Ama Belisarius Baybars ile sadece farm kesmeyi düşünüyorum. Yani mümkünse Belisarius'a Baybars'ı da yine fulllemeye çalışacağım. 361 kafam var. Şu anda Baybars bu şekilde. Belisarius da bu şekilde. Yapabilirsem fullleyeceğim. Hatta buna beyaz şeyler de verdim. Bunlara da bastım. Belki birkaç tane daha yeşildir, mavidir üretirim, belli değil. Ama şu anda Belisarius ve Baybars sadece ve sadece farm kesme odaklı olacak. Teknolojim ise bence gayet ideal. Yani 9.8 milyona göre gayet güzel ve iyi bir teknolojiye sahip olduğumu düşünüyorum.
Şu anda bunlar 8-8 olarak ilerliyor. Şu anda belediye binamdan kaynaklı da 4-4 kaldı bunlar. Çok fazla harcamak istemiyorum. Çok savaşmak istiyorum. Yani çok fazla harcarsam evet biliyorum belediye binasını 24 yapıp akademiyi de 24 yapabilirim. Ve böylelikle buradaki çelikle kalkanı yükseltebilirim. Fakat şimdilik böyle bir karar aldım. Daha vaktimiz var. Daha Haçlı kaleleri falan daha yeni açıldı. Hani şuradaki ana kale, Harabe Haçlı Kalesi henüz açılmadı. Zaten Harabe Haçlı Kalesi geldiğinde de güzel şekilde bize ödüller verecek. Bunun da zaten bir günü falan var diye biliyorum. Bir gün 12 saati falan var hatta. 1,5 gün diyebiliriz. Daha ortak alanlar açılmadı. Buralar açılmadı. Bakalım hayırlısı diyoruz. Dediğim gibi de zaten bunları sizlere gösteriyor ve anlatıyor olacağım. Bunun dışında da herhangi bir şekilde sarı ekipman basmayı düşünmüyorum. Şu anda bu var. Zaten basamıyorum da. Piyade için sarı ekipman basmayı düşünmüyorum. Tamamen amacım okçu olacak. KVK 3'te direkt olarak okçuya dönüş yapacağım. KVK 2'de bu hesap uyuyacak. KVK 2'de güzel bir şekilde farmımı yapacağım. Barbarlarımı keseceğim. Onur puanlarımı toplayacağım. Ödüllerimi alacağım ve keyfime bakacağım. Zaten bununla da ilgili bir video muhakkak çekeceğim. Eğer krallık bundan memnun kalmazsa onur puanı kazanarak onur puanı sıralamasında ki biliyorsunuz ki burada krallık ve birlik onur puanı sıralamaları mevcut. Bunları yapmaya çalışacağım ve böylelikle arayı kapatmaya çalışacağım. Çok fazla yorum gelmişti. Hani krallık seni nasıl tutsun KVK 2'de ya da bizi nasıl tutsun? Şimdi gördüğünüz gibi burada bireyselde belli başlı ödüller ve görevler var. Bu görevlerden arkadaşlar yapmanız gereken şey şu. Burada bakın ne diyor size, bireysel onur puanı biriktir diyor. Bireysel onur puanında mesela burada eğer öldürebilirseniz 1 milyon askerle beraber 130k onur puanı istiyor sizden. Yani asker öldürebiliyorsanız, savaşlarda çok büyük zayiatlar almıyorsanız veyahut da T1 trade yapabiliyorsanız 130k, yapamıyorsanız 100k sizin bireysel onur puanı limitiniz. Fakat yapabilmeniz, yani bunu da alabilmeniz ekstradan ödüldür. O yüzden benim amacım bireysel işler. Birlik onur puanı zaten her türlü birikecek. Aldığınız Haçlı Kalesi'yle, oyla buyla birikecek ve toplanacak. Bakın burada kaç istiyor? Burada da 60k istiyor. Yani ikinci KVK diyelim buna. İkinci KVK'da benim yapacağım şeyler bireysel onur puanlarımı bitirmek. Yapabilirsem T1 trade yapıp 1 milyon, 1,5 milyon ya da ne istiyorsa, kaç istiyorsa onları tamamlamak olacak. Fakat bu birinci KVK'da zaten baldır küldür savaşacak ve 1,5 milyon bayramını geçeceğimi düşünüyorum. Artık Şalman veriyormuş. Ben Wu Zetian veriyor diye hatırlıyordum ama demek ki ya değişti ya da yanlış hatırlıyorum. Yani bakalım buradaki ödülleri olabildiğince toplamaya çalışacağım. Amacım ödül toplamak olacak. Zaten yüksek bir saldırı bonusum var. Teknolojim de keza yerinde olduğunu düşünüyorum. Savaş zamanına kadar teknolojiyi biraz daha geliştiririm diye düşünüyorum. Sun Tzu ve Battlefield'de amacım full artı full alana hasar verip yapıştırmak ve patlatmak. Zaten 240k'da ölüsü var bu hesabın. Epey eksik bir T4'ü var. Yani bakalım nasıl toparlayacağız, göreceğiz. Gerçekten Hani hardcore moda girmiş durumdayız. Yani gerçekten zorlayıcı bir oyun zorluğundayım. Yani bir şekilde toparlayacağım. Göreceğiz. Bunu başarırsak her şeyi başarırız diye düşünüyorum. Şurada da gördüğünüz gibi zaten 242k ölüm var maalesef. İç savaştan çıkan bir hesap olduğumuz için ve benim diğer ekip arkadaşlarım da aynı şekilde bu civarlarda ölüye sahip olduğu için işimiz biraz zor. Ama deneyeceğiz. Zoru seviyoruz. Zor daha çok eğlendirecektir bizi diye düşünüyorum. En azından kendimizi böyle avutuyoruz. Neyse, videoyu çok fazla uzatmayayım. Bugünkü videoda bir izleyicimin oyun hayatımı nasıl mahvettiğinden, bunu nasıl toparlamaya çalıştığımdan, ardından Jump hesabımızın KVK 1 başlangıcı, KVK'da neler yapacağımızdan bahsettik. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.